Kamışın ucuna bakın arkadaşlar. Evet arkadaş göl kamışıyla aldı. Kamışın ucuna bakın arkadaşlar. Of, oo, o ne öyle? Bıyıklı geldi ya, mükemmel. Büyüklüğe bakın arkadaşlar. Bıyıklı işte budur. Helal usta, çok iyiydin. Metren var mı yanında?
Yok.
Metren yok. Ben bir bakayım ustam. Benim karışım yirmi bir santim. Şöyle bakıyoruz. yirmi bir, kırk iki santim boyu, müthiş ya. Çok iyi alın. Arkadaşlar bu altı metrelik göl kamışı. Arkadaş şıp şıp sistemiyle alıyor. Hmm. Bakalım şuna. Maşallah ya, çok iyi. Bakın şamandıra suda yüzüyor. Hareketli yem. Bakalım ne saldıracak. Hop hop, bak nasıl saldırdı. Hadi. Oo, kamışın boyu yetmedi. Biraz daha geriye geleyim arkadaşlar. Şöyle daha rahat görün. Bakın suya atıyor akıntıya. altı metrelik göl kamışı. Saldırıyor ha. Gözümüz şamandırada. Baba hadi. Hadi yavrum. Hadi hadi hadi. Eyvah. Yetmeyecek boyu ve geçti. Bir daha. At çek. Bu da böyle bir teknik arkadaşlar işte. Oo, kovayı devirecek bu. Kovayı yavaş yavaş. Ha, değiyor.